Ne? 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 Bu ne? Abi bu ne? Bu ne lan? Abi yok artık. Yok artık diyorum. Yok artık diyorum. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Oha! Oha! Herkese selam arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle beraber Battle Royale serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde başlangıç yapalım, tekrardan bir atlayalım, atladıktan sonra konuşmaya devam edelim de nereye atlasak diye düşünürken abi şuralara kadar yetişelim, şuradaki tüm evlere almak istiyorum ben abi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi Battle Royale serimize tekrardan devam ediyoruz. Battle Royale'i bildiğiniz üzere siz çok sevdiniz. Benim videolarıma falan like da yorumda olsun. O yüzden ben de Battle Royale videoları çekmeye devam ediyorum sizin istediğiniz üzere. Bugünkü konumuz arkadaşlar, Battle Royale'e araba gelecek mi? İlerleyen vakitlerde bu konu hakkında bahsedeceğim. Öncelikle biraz loot yapıp biraz adam kesmemiz gerekir. Allah belanı, bu arada yetişemedik abi oraya. Aga yetişemedik ya, yapma be. Yetişemedik ama inşallah tek biz oluruz oraya. Bakalım adam var mı? Aga bir tane adam var, o da uzakta. Adrenalini bas aga. Bas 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 bas, koş abi. Burayı sadece biz alalım. Mis gibi abi. Kimse yok. Baksanıza abi. Hiç kimsecikler yok. Hemen alalım abi burayı. Aldıktan sonra da başka yerlere gideriz zaten. Hemen şu eve girelim ilk başta. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Battle Royale'e araba gelecek mi? Neden böyle bir konu seçtiğimi söyleyeyim. Yani şu oyunda şu anda en çok istenilen şeylerden bir tanesi, acaba bir taşıt gelecek mi? Araba demeyeyim de taşıt diyeyim size. Bir taşıt gelecek mi? Mesela deniz için jet ski olur ya da bot olur. Yani daha hızlı gitmek için. Çünkü denizin içine girdiğimiz zaman biliyorsunuz ki yani eğer bir adam görürsek ve o an denizin içindeysek sıçtık abi. O adam bizi her türlü öldürebiliyor. Çıkamıyoruz. O yüzden bir bot ya da taşıt gibi bir şey gelmesi planlanıyordu. Ve Kaptan ATX bunu söyledi arkadaşlar. Yani jet ski ya da başka bir şey olarak söylemedi ama başka bir şey olarak söyledi. Taşıt olarak söyledi. Araba olarak söyledi. Arkadaşlar Battle Royale'e araba gelebilir. Yani hatta Battle Royale'e araba gelecek yani. Kesin olduğunu size söyleyebilirim. Zaten Kaptan ATX de duyurdu. Eğer videosunu bulursam şu anda koyarım. Eğer bulamadıysam da koyamam. Yani Battle Royale'e araba gelmesi mükemmel olacak bence. Çünkü bir yerden bir yere giderken gerçekten hani çok sıkıntı yaşıyorum. Mesela şu an ben neredeyim? Alanın içinde miyim? Bak alanın içindeyim mesela ama yani alan mesela bir anda zınk diye daralıyor ve biz hani ölüyoruz ya da bir şeyler oluyor falan. O yüzden bence Battle Royale'e araba ya da taşıt gelmesi daha iyi olacak diye düşünüyorum ben.
Yani size o şekilde söyleyebilirim. Şunu da açalım bu arada, ben maymuncuğum bitmiş. Tekrardan maymuncuk almayı unutmuşum. Köylü gibi bu şekilde açalım abi. Düzgün bir şey de çıksın. Birincilik almak istiyorum. Hadi bakalım. Allah bana. 7.62 çıktı sadece. Şuna bir artı basalım aga. Al şunu, al şunu, tertemiz. Burayı dediğim gibi arkadaşlar bakın kimse yoktu. Geldim buraya, mis gibi lootladım. Kimsecikler yoktu abi. Mis. Fatih'miş. 7.62. Aa, benim şeyim dolmuş. Şunları at aga. At bunu da. Şunu da at. Tamamdır. 5.56, 5.56. İkisi de 5.56 ama ilerleyen vakitlerde 5.60 şey 7 neydi? 7.62 işime yarar diye birkaç tane tutuyorum. Eğer bir silah çıkarsa diye. İşte Arda Ruzuf'un taktikleri ya. Evet. Evet. Taktik severiz. Aa bak adam var. Bir saniye. Sessiz. Abi çok temiz öldürdüm ya. Çok temiz ölmedim ya. Gerçekten çok temiz öldü. Şunu alalım abi. Bunu da alalım. Açalım bakalım ne çıkacak. Evet, şu anda gayet güzel gidiyoruz. Bu şekilde gidersek gerçekten süper olacak. Arkadaşlar tekrardan konumuza dönelim, Battle Royale araba konusuna. Araba olarak TOG diye arabayı biliyorsunuz arkadaşlar. Onun gelebileceği söyleniyor. Hatta büyük ihtimalle gelecekmiş. MadBite Games'ten izin istiyorlarmış. Kaptan ATX o şekilde söylemişti diye hatırlıyorum. Zaten yayında da Zula'nın oyunun kendi kanalın yayında da söylüyordu, bu konu hakkında bahsediyordu biraz. Oralardan duyduğum bilgileri size aktarıyorum şu anda. Yani eğer dediğim gibi bu şekilde olursa gerçekten çok iyi olur. Hani araba konusu. Çünkü herkesin istediği bir şey ve hani Battle Royale'de acaba araba kullanmak, yani Zula gibi bir oyunda hani Battle Royale'de araba kullanırsın. Battle Royale oyunlarda araba kullanırsın, ekleyebilirler ama Zula'da araba düşünebiliyor musunuz abi? Zula'da araba kullanıyorsun ya. Zula'da ya, düşünün. Zula'da araba kullanmak yani benim aklıma bile şu an gelince bir garip oluyorum yani, güzel oluyor. Hani inşallah düzgün bir şekilde tamamlarlar diye ümit ediyorum. Düzgün bir şekilde inşallah en kısa sürede gelir. Yani Battle Royale 2 yılda çıktı, arabada 1 yılda çıkmasın yani. Hani maksimum bir ay daha sürsün, sonra bir ay sonra da artık yavaş yavaş çıkarmaya başlasınlar diye ümit ediyorum abi. Adam var mı bu arada, bakıyorum. Adam yok. O zaman biz şuradan inelim abi. Hadi bakalım. İndik bakalım. Adam, evet adam varmış abi. Bir saniye. Ben onu nasıl vuramadım ya? Çok güzel. O adamı da öldürdük. Mis. Geçelim abi. Alalım bunun lootlarını da. Şu an gerçekten güzel ilerliyoruz. İnşallah böyle devam eder. Oo, avuk var ve avuk almamış lan. İyi ki açmışım ya. Ya Arda Rozov sen ne? Sen ne ya adam? Aha. Aha.
Tertemiz. AWP var. AWP almam abi. Ne yapayım ben AWP'yi? Şuna gidelim abi. Şunun şeyini açalım. Şu an bir avcı yeleği lazım sadece bana. Şey pardon. Avcı asker yeleği pardon. Asker yeleğimi aldım mı? Her türlü easy peasy element squeezy. Tek eksiğim o şu an. Şimdi bakalım abi adamlar var mı diye. Şu anda hiçbir adam göremiyorum ve gayet iyi ilerliyoruz şu anlık. İnşallah bu şekilde devam eder diyeyim. Ne diyeyim yani. Bakalım adamlar. Adam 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 adam. Adam. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız, Battle Royale videoların devamını aşağıdan hala like atmadıysanız like atmayı ve kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın lütfen. Siz ne kadar çok like ve yorum geldiği zaman ben o kadar daha fazla Battle Royale videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. Bakın. Şöyle bir bakalım abi Kar 98'imize de. Bakıyoruz abi. Şu anlık bir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi. Şu an bir şey yok abi. Bakıyoruz şuraya da. Abi yok yani. Açayım şunu bir. Şimdi bir adam bizi headshot çakacak diye korkuyorum şu anda. Tek korkumu. Öyle bir şey olmazsa mükemmel olacak. Abi bu nedir? Çık abi şuradan. Çık çık çık. Hı. Tamamdır abi. Alanın içindeyiz. Sıkıntı yok. 9 kişi kaldı. Tertemiz. Yavaş oynarsak, yavaş yavaş acele etmeden oynarsak win alabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi inşallah alırız diye ümit edelim. Şimdi bakıyoruz abi. 8 kişi kaldı. Çok güzel. Şöyle adam var. Adam var. Abi! <gasps> Lan! Bir şey diyeceğim. O adam hack mi? O adam hack mi? Ne? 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 Bu ne? Abi bu ne? Bu ne lan? Abi yok artık. Yok artık diyorum. Yok artık diyorum. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Oha! Oha! Arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Gerçekten görmedim. Ben böyle bir hack görmedim abi hayatımda. Bu ne ya? Abi adamın daha demin koşuşunu gördünüz mü? Yok artık ya. Abi Zula nasıl yani hani böyle şeylere ilgilenmiyorsun ya? Bakar mısınız abi? Bak bu ne abi? Aga yok böyle bir şey ya. Abi yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Oha. Aga bu ne ya?
Aga böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Gidip şikayet edeceğim ben bunu. Yani ben böyle bir şey gerçekten görmedim abi hayatımda. Bu nasıl yüzüş? O abi böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz adamı gidip ben bunu reportlayacağım, şikayet edeceğim. Siz de şikayet edin, bu adam şey olsun abi. Kapansın hesabı. Ben böyle bir şey görmedim abi. Ben böyle bir hack görmedim. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum yani. Zula böyle şeylerle ilgilenmesi lazım. Neyse artık arkadaşlar, bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şu an gerçekten canım sıkıldı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.